Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Şevval.
Ben de Burak.
Bugün sizler güneş enerjisinden yararlandığımız bir sistemi göstereceğiz. Çünkü güneş enerjisi hem doğaya zarar vermiyor hem de tek tükenmeyen bir enerji kaynağı olduğu için bunu seçmiş arkadaşımız. Şimdi Burak bize nasıl yaptığını açıklayacak.
60'a 61 güneş paneliyle 3'e 3 bir titreşim motorunu birleştirdim. Bunları her yerde bulabilirsiniz. 5 tane ataç aldım. 4 tanesini ayaklarını yaptım. 2 tanesiyle de antenlerini yaptım. 2 tane göz aldım ve onları silikonladım. Böyle bir şey ortaya çıktı ve deneyelim. Güneş tepeden vurmadığı için yan koymak zorunda kalıyoruz o yüzden.
Merhaba arkadaşlar, ben Kadir.
Ben Efe.
Bugün Efe arkadaşımız çok güzel bir proje yapmış yenilenebilir enerji kaynaklarından. Evet, ne işe yarıyor bu Efe?
Akşamları arabaların beni daha iyi görebilmesi için hırkaya led bağladım.
Peki akşamları güneş yok. Nasıl çalıştırıyorsun? Nasıl yapıyorsun?
Hırkayı gündüzleri camın kenarına koyuyorum. Güneş paneli aldığı enerjiyi akşamları yakıyor.
Çok güzel bir teknik. Peki nasıl yaptın bunu?
3 metrelik bir led aldım. Hırkanın etrafına sardım. Güneş paneline bağladım.